Kurban Bayramı'nda birçok kişi etlerini sucuk doldurtmak istiyor. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Etin güzel yerini yemeğe ayırıp sucuğa etin en kötü yerini ayırıyorlar genelde. Yani kaliteli sucuk kaliteli etten olur. Sucuğa sakatat, akciğer, işkembe atılmaz. Bunları atmamalarını tavsiye ediyoruz herkesin. Sucuğun yağ oranı çok önemli. Etin sıyrıntı kısmından, yağlı kısmından güzel olur, lezzetli olur ama aşırı yağlı da olmamalı. Baharat oranı herkesin damak zevkine göre kendi istediği gibi ayarlayabilir. Yani tuzlu, tuzsuz, acılı, acısız. O kendisine kalmış. Ama sucuğu doldururken dikkat edilmesi gereken doğru ekipman kullanılması, hijyenik bir ortamda doldurulması, doğru kişilere işlem yaptırılmasıdır. Biz Damak Sucukları olarak her sene Kurban Bayramı'nda dışarıdan gelen etleri dolum yapabiliyoruz. Kıyma çekimi, sucuk dolumu, et parçalama hizmetlerimiz var. Herkesi bekleriz.